Merhaba arkadaşlar, Kara Dev Oyunda kanalına hoş geldiniz. Bugün e, kale moduna devam ediyoruz arkadaşlar. Şimdi geç, bayağı beğeni gelmiş yani. Bayağı beğenmişsiniz e, modu. Bayağı sevmişsiniz. Bir de bu köylünün buradan işi var. Ta o köyden buraya nasıl gelmiş lan? Sen beni takip et. O seçenek değil mi? Bakayım. Hayır. Dur dur. Beni takip etsin arkadaşlar. Beni takip edince koruyor mu beni? Aynen. Süper. Tamam. Adamsın. Şimdi arkadaşlar ilk başta yiyecek sıkıntımızı halletmemiz lazım. Bir de şurada iki tane kapı vardı. O kapıları kırdım. Çünkü gereksiz yer kaplıyorlardı ondan dolayı arkadaşlar. Şimdi demirlerimi buraya koydum. Ben kendime bir set çekeyim en iyisi. Aslında direkt madene de girebiliriz de yani. Kovamızı alalım. Kendimize tarla yapmamız lazım arkadaşlar. Bir de dur. İki tane de demir alayım. Hani çapa da yapacağız ya arkadaşlar. Üstümde çubuk vardı. Aynen varmış. Çapamızı yapalım. Sonra hemen e, kova da üzerimde tamamdır. Şimdi tarlayı nereye yapsam? Bence idarelik buraları bir yere yapayım ya. Aynen ya şurası iyidir. Aynen şuraya yaparız. Şurayı yan tarafını da doldururum. Tamamdır. Sonra süper olur. Şu boşluğu doldursam yeter arkadaşlar. Aynen şurayı dolduralım bir de. Var ya. Ya bir çık şuradan ya. İki takip et dedik ha. Tamamdır. Burayı doldurduk mu? Hadi sen de şuradan bir çıksan kardeş. Ya da şöyle yapalım. Sen gel bakayım. Aynen. Aynen. Heh. Şimdi şuranın ortasını bulalım. Ortası şurası da gitsin. Aynen burası çok iyi arkadaşlar. Şuradan su getirelim hemen. Arkadaşlar bu arada e, kendi çocuklarımıza falan şey yapabiliyoruz. Oo, yiyecek ne kadar çabuk acıkıyoruz ya. Aşırı derecede çabuk acıkıyoruz arkadaşlar. Ulan bu kadar da olmaz ya. Sonra gidelim bir tane daha alalım. Tamamdır, full yaptık. Çapa nerede? Elim, bir dakika lan ben kırıyorum da. Tohum varmış lan elimde. Ben ne zaman aldım tohumları hiç hatırlamıyorum. Tamam. beş tanecik tohumumuz var. Bir eve bakmak istiyorum. Bir de şuraları da bir kıralım ya. Belki tohum. Aa, az önce yerleri kırdım, ondan dolayı belki tohum çıkmıştır. Oha, bir tohum daha çıktı. Bu ne? Bilmiyorum. Ne işe yaradığını da yani onu da koyacağım. Aynen. Kıralım bakalım, biraz tohum bulalım arkadaşlar. Oo, gece mi oluyor? Oha ya. Lan! Vele Allah çocuğu öldürüyor daha. Hemen uyuyalım arkadaşlar. Ne yaptın lan çocuğa?
Zombi olmadı değil mi? Yok, gözleri beyaz lan bunun. Beyaz değil de böyle gözleri yok lan. Bug mı yoksa öyle mi görünüyordu hatırlamıyorum ki. Öf. Sen niye korumuyorsun geri zekalı? Ha şu anda ha geceleyin de uyuyordu ondan dolayı lan. Bir an unuttum ya. Ha ben bu ara şunları topluyordum. Ulan eve girmişken keşke alsaydık ya. Alabildiğimiz kadar tohum alalım arkadaşlar. Bu arada bura etrafta e, koyun ya da inek falan varsa elimde to oo, tohum var bir sürü. Oh. Ol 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 ol. Aynen aynen aynen. Böyle şurayı da topladık mı eve bir de gidelim. Eve de bakalım. Eğer tohum varsa fazla ekelim arkadaşlar. Yeter ya bu kadar. Heh. bir, iki, üç, dört, beş, altı. Aynen. <laughs> Tam. Eve de bir bak bakalım. Dur şurada bir tane daha varmış ya. Buydu değil mi? Aynen. Bunun yanına ekelim. Bakalım o ne, ne şey. O tohumdan hiç görmedim. Evde bitkilerin yeri şurasıydı arkadaşlar. Yok burası değil. Ha bura. Bir tanecik mi lan sadece? Ya e, dalga mı geçiyorsun be? Bu kadar daha az olmaz ya. Olur da yani bu kadar da olmaz ya. Tamam neyse iki tane oldu. Şunları da ekelim arkadaşlar. Bir, iki. Tamamdır. Tarla şimdilik işimizi görür. Bence <laughs> elimizde yemek yok arkadaşlar. Altın elmaları şu anda kullanmayacağım. Son yemeğimizi de yedik. Hmm, alışveriş falan da yapabiliyoruz bu köylülerle. Bence şunun yarısını al. Tamam mı? Şunun aynen. Güzel. üç tane, sadece üç tane ekmek oldu da yapacak bir şey yok. Tamam arkadaşlar hemen e, şimdi bak evdeki her işi yaptık. Tamam mı? Evdeki her şeyi yaptık. Elimde her şey varmış. Şu kovayı bıraksam iyi olur. Tamam arkadaşlar bence köye gidelim. Lan köylü gel lan benimle. Bence arkadaşlar köye gidelim de dur evi işaretleyelim ondan sonra gidelim. Evi kaybetmek istemiyorum. Aynen ev. Bir işaretledik mi süper. Güzel. Gidelim arkadaşlar hemen eve. Ee, köye gidelim. Köyde almadığımız çok şey vardı. Yanlış hatırlamıyorsam köy bu taraftaydı. Değil mi lan? Ne bileyim haritadan göremiyorum. Ha bak gördüm gördüm. Tam köşesini gördüm şu tarafta. Süper. Yanımdaki köylüyü de... Bu niye benim yanıma geldi ben onu anlamadım arkadaşlar. Birden evi düzenliyordum video dışı. Bir baktım önümde. Aa inek var lan burada. İnekleri ne yapsak?
Acaba alıp götürsek mi ya? İnek burada çok var ya. Alırız alırız. Sıkıntı değil. Bakmadım evlere bakmak istiyorum arkadaşlar. Ee, bu arada şu köyün girişi nerede ya? Var ya bu köy çok bug'lı ya. Aşırı derecede bug'lı arkadaşlar. Bu arada köyde yemek bulsak var ya ne iyi olur ya. Süper olur. Aslında var ya o tuzaklı yere girebilirim şu anda. Orası neredeydi? Aslında şeyin içindeydi. Tam ben evim, evin oradaydı. Sen ne yapıyorsun lan manyak? Aynen golem falan var. Hiç karışmayalım goleme. Şimdi şu eve girdik mi? Galiba girmiştik bunu arkadaşlar. Aynen girdik oraya. Yan taraftaki evine girmedik bence. Aynen buraya girmemiştik. Hatırlamıyorum girdiğimi. Merhaba falan diyorlar arkadaşlar. Dur lan yürü git. Konuşmak istemiyorum. Oo. İçeride bir şey yok. Sandık falan da yok. Ah şey falan var lan. Onları sonra alırız. Şu anda hiç bozmaya gerek ihtiyacım yok yani şu anda. Sandık yok lan içeride. İnsan bir iki sandık koyar ha. Ha bak şurada sandık var. <clears throat> Çekil önümden. Oo. Süper süper. Oo. Sandıklarda <clears throat> şunları al. Çekil önümden ya. Heh. Var ya hiç maden yapmadan bir sürü şey bulduk ya. Sandık var baya burada ha. Ulan ne kadar çok kova buldum ama. Baya kova buldum. Bu kadar kovayı artık ne yapacaksam. Şurada da bir tane böyle gizlenmiş bir tane var. Uh. Baya at zırhı da at bulmamız lazım arkadaşlar. O kadar ama at şeylerini, eğerlerini e, köyleri bindirebiliyoruz atlar arkada. Oo bu ne lan? Ganimet. Oo basarım lan bunu direkt. Güzel bir kılıç yapalım. Basalım onu arkadaşlar direkt. Hiç düşünmeden. İş yok değil mi lan içinde? Sandıklar var burada yine. Alabildiğimizi alalım. Üst katı var mıdır acaba? Bakacağız arkadaşlar. Göreceğiz. Şunu at. Aynen. Üst katı yok gibi duruyor. Şuna baktı. Oo bakmamış. Başka sandık var mı? Yok gibi görünüyor. Şey ya şunlardan birkaç tane almak istiyorum ya. Bunlar bana lazım arkadaşlar. Bunlar aldık aldık. Hepsini aldık. Tamam sıkıntı yok. Şundan birkaç tane alalım arkadaşlar. Şunlar e, köylere şey yapacağım ya ondan dolayı. Yatak yapacağım ya arkadaşlar. Onun için ihtiyacım var.
Yok lan, evin üzerinde bir şey yok ya. Buradan çıkalım. Direkt. Direkt çıkalım arkadaşlar buradan. Dışarı. Oo, burada gizli bir sandık var. Oha. Oha bir dakika. Ol ol ol. Lan bu kadar şeyi nasıl alacağım lan ben? Şimdi. Şunu al, şunu al. <laughs> Ulan şunları alamıyorum eğerleri. Şunları at. Şunu at. Bununla bunu al. Aslında çok zırh almaya gerek yok ya. Biraz abartmıyor muyum zırh alırken? Bence biraz abartıyorum gibi. Uf, uf. Bu kadar da olmaz lan. Yok artık yani harbiden de. Oğlum var ya, ömürlük bulduk resmen ya. Şu altını, şunun ikisini at. Öyle bir eğer bulduk var ya, ömrümüz boyunca eğere ihtiyacımız olmayacak. Oh, altın elma bırakmam. Ne alsam onun yerine? Şunu at ya, bunun ne işi var üzerimde? Ee, zırhları almasak da olur, sonra alırız artık. Çok ihtiyacım olursa gelirim burada alırım. Ne bakıyorsunuz lan? Ya önümden çekil, kapıyı açacağım. Aynen, çekil önümden. Ya bakıyor kardeş. Ne renk bu? Kırmızı. Tamam. Oo, bayağı güzel evler yapmışlar ama onu söyleyeyim arkadaşlar. Biz buradan uzayalım. Bir evden bu kadar şey bulduk. Direkt üstüm doldu lan. Oha ya. Bu kadar çabuk üstüm dolacağını beklemiyordum. Dedim biraz daha sürer herhalde diye düşündüm. Şuna girdim. Şu turuncu eve girdiğimi hatırlamıyorum. Galiba girmişim ya. Ha, hatırladım. Girdim lan ben buraya. Girdim girdim. Biliyorum. Geçen bölüm girmiştim. Ee, şuna girmemişim gibi duruyor. Hatırlamıyorum buna girdiğimi. Oğlum buranın girişi neresi? Şu o içeride sandık dolu. Kesin girmemişimdir ha. Aynen, kesin girmemiş. Uf. Of. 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 Neler var? Uuu, zırh var. Al bunu. Aslında balık şeyini de alalım. Hatta şu anda eğerlere ihtiyacım yok. Şu sandığa bence atalım bütün eğerleri. Zaten evde her şeyim var. Şunu, şu hariç. Tamam mı? İhtiyacım olunca gelirim. Kaybolacak hali yok. Yok olacak hali de yok arkadaşlar. Yani aynen bu şekilde dursun. En mantıklısı o. İhtiyacım olunca gelip alırım. Of, zırh. Giy giy giy. Oh beleş. Kapı burayı almayacağım. Yapılan. Oo! Oha! Oha! Arkadaşlar bunun olduğunu size göstereceğim. Bala gel. Bala bala. Uf ya. Yemek de bulduk. Oh! Şöyle. Oho. Bu şey, aha, bu da çok işimize yarayacak. Bunun işte. O moda ait. Var ya arkadaşlar, onlar çok fena. Kafalık al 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 giy.
Bütün zırhımızı bulduk maşallah. Hiç elimizi kıpırdatmadan bütün zırh... Oo, kılıçtı kılıçtı. Evet işte bu işte bu. Alta bak. Tamam lan yürü git artık, sana ihtiyacım yok. Geri zekalı. Evimizin koruyucuları belli arkadaşlar artık. Eve gidelim, göstereceğim size. Ee, tamam üstümde her şeyi aldım. Şu üç tane beş tane beş tane koruyucumuz var arkadaşlar. Birazdan göstereceğim. Var ya evi savunmak için e, şey yapacağım onları. Oha gece oluyor. Ev nerede? Allah'tan evi işaretledim ha. Yoksa var ya bu taraftan gideceğiz. Allah'tan evi işaretledim. Yoksa nalları dikmiştik arkadaşlar şimdiye kadar. Hızlıca eve gidelim. Aynen hızlıca eve gidelim. Acaba bu geri zekalıyı bıraksam mı ya? Hiç bilmiyorum ya. Ama gece oldu arkadaşlar, koş. Eve gideyim çünkü benim e, şeyleri falan hepsini öldürürler ya. Şurada tuzaklı yer şurası. Aynen oraya gireceğim arkadaşlar. Dur hemen gidelim. Ya bir sonraki bölüm ya da zamanım kalmadı ama fazla. Daha Creeper. Kaç. <laughs> Lan son anda var ya kaçtım ha. Lan. Girdim yere bak. Yemek ye. Aşırı acıkıyoruz ya. Bu nasıl bir mod lan? Normal mi bu kadar acıkmak? Lan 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 eve kaç, eve kaç. Velet daha ölmemiş. Oo, zırhı var. Şey almış arkadaşlar. Aha. Dur bir şeyden bakacağım. Lan suya atlama, gel buraya. Sen orada çakal. Geber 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 geber. Şimdi ben burada buna vurdum diyelim. Bu saldırıyor mu ona? Aynen saldırıyor. Adamsın. O zaman bunlardan birkaç tane alacağız arkadaşlar. Saldırıyor. Çok iyi. O kafamı deldirer. Allah'tan zırhım var ha. Yoksa hemen ölürdüm. Şimdi arkadaşlar şu koruyucuların ne işe yaradığını göstereyim size. Şu eşyaları bırakayım ilk başta. Çok heyecanlıyım onun için. Az önce bunun zırhı yok lan. Saçını deri zırh zannettim. Yuh lan, bu kadar mı göz yanılgısı olur? <laughs> Şunları bırak, zaten bir sürü eğer var üstlerimde. Yani şunları kullanırım. Ee, şeyleri şunu da bırak. Şunu şunu. Şu burada kalsın. Ee, başka. Başka şu bunu aa, bunu kullanırız. Buna kullanabiliyor muyum ben? Yok, ben kullanamıyorum. Giydireceğiz şeylere. Tamam, okey. Okey. Ganimet. Bunu basacağız arkadaşlar. Leverim yet yok lan, bile vermişim. Yetmez. Şunlar şurada dursun. Ee, şu ve şu.
Yemeği üzerimize alalım. Şu altın elmayı da atalım. O bunlar büyülüymüş. Oo. Yeni fark ettim büyülü olduğuna. Ben normal diye görmüştüm. Öyle hatırlıyorum. Yemekleri atalım. Yok, pardon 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 pardon. Yemek yemek buraya atıyoruz. Altın elma, iksir. Ee, bunlar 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 bunlar. Şu da. Tamam, bu, bu üçünü kullanacağız. İsim etiketini de atıyoruz. İsim etiketini buraya mı atmıştık? Ha yok, buraya atmamışız, pardon. Alalım onu. Şunu da al. Bu ikisi buranın yeri. Aynen, tamam. Okey. Şunu da buraya koy. Şimdi arkadaşlar görün bakalım. Ee, tamam, her şeyim tamam. Şimdi şu koruyucuları koyalım buraya. Ama benim üstümde zırh yok. Bunlara nasıl zırh vereceğim? Şimdi siz gelin bakayım. Bunlar çok efsane ya. Var ya, bunu bulmamız çok büyük şans arkadaşlar. Sen kapının önünde dur. Tamam, lan arkan niye dönük? Geri alabiliyoruz arkadaşlar. Bu şekilde geri alıyoruz onu. Lan <laughs> niye arkan dönük oğlum? Ya oğlum mal mısın ya harbiden de. Aa bak hala arkası dönük. Ay bunun şeyi vardı lan. Unuttum ya. Dur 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 bir dakika. Sen gel bakayım buraya. Ha koyulmuyor. Tamam anladım olayı. Anladım anladım. Şimdi arkadaşlar. Ee, nerede o? O modun şeylerini yap bulmam lazım. Nerede? Buralarda bir yerde olması lazım. Bunlar arkadaşlar çok şey var da yapılamıyor. Ben bunu denedim. Yapılmıyor. Onun için yapacak bir şey yok. Bunun şeyi nerede? Dur. Neredesin? Neredesin? Gözümü gezdiriyorum. Şimdi bulurum arkadaşlar. Aha burada. Aslında yapılabilir lan. Kolay da şey taş. Taş var mı elimde? Taş. Umarım vardır ya. Ke- yok diye hatırlıyorum. Hadi lan keşke olsaydı. Pişirirdim en azından ya. Öf, gidip taş toplamam lazım. Aslında bir maden de yapmamız lazım. Şuraya bir maden mi yapsak? Şuraya bir maden yapalım arkadaşlar. Aynen. Taş da toplarız buradan. Aynen. Şuradan bir... Ya bir çekil önümden ya. Kardeş bak. Benim canımı sıkma. Yürü git. Bak koruyorsun falan eyvallah ama gelip önümü kesme lütfen. Aynen biraz fazla taş toplayalım arkadaşlar. He, şuradan böyle yeterince taş... Kaç tane taşa gerekiyor? dört tane istiyordu. Yani her bir taş için sekiz on iki tane toplayıp fazladan da toplayalım arkadaşlar. Dolanma, dolanma. Ezik.
Aynen şunları alalım. He. Oo, bayağı ben toplamışım lan, yeni fark ettim. <laughs> O kadar hangi ara topladım ben? <laughs> Bilmiyorum ya, öyle dalmışım. Hemen şunları pişirelim arkadaşlar. Pardon pardon. Şunları pişir. Şunlar birazdan koyacağız arkadaşlar. Bir de şuna bir e, sen gel bakayım. Sen niye arkana? Şeyden dolayı ya, ondan dolayı arkadaşlar. Ondan bir tane yapmam lazım işte. Şundan bir tane yapacağız. Bir de oduna ihtiyacım var, üç tane. Ee, dur nerede? üç tane. O zaman e, bir, bir, bir ağaç keselim şuradan. Normal ağaç yok mu ya? Neyse siyah ağaç keselim o zaman, bir şey olmaz. Aynen. Birazcık kesem yeter de biraz fazla alayım. Aynen tamam. Yeterli arkadaşlar bunlar. Lan dolanma şurada. Ağzını burnunu kıracağım ama ha. Tamam arkadaşlar. Ha bir de botta falan ticaret de yapabiliyoruz. Ama orayı, o köyü bulmam lazım. Ticaret yapmak için bir köy var. Aslında orada inek, tavuk falan alabiliyoruz ama altına ihtiyacım var. Altın içinde bol bol maden gerekiyor. Yapacağız arkadaşlar. Hepsini tek tek yapacağız sırayla. Ee, şey. Bakalım. Bir de sandık yapmam lazım. Dur şey şeyden sandık yapmak istiyorum ya. Aynen. Bir tane şundan. sekiz tane gerek yeterli miydi? Aynen tam. Bir tanesi fazladan dursun. Dur şey e, pişti mi? Lan unut ya, öf. Ama dalga mı geçiyorsun ya? Oo. Sen de var ya. Neyse odunları kullanalım. Hatta bir yok pardon pardon hepsini değil. üç tane dört tane şuraya atalım. Orada kalsın. Belki lazım olur. Şimdi kaç tane gerekiyordu? dört tane. Hadi bir tane daha gelsin. Şimdi dörtlü yapınca bir tane veriyordu, dört tane veriyordu. Galiba bir tane veriyordu arkadaşlar. Onun için bayağı beklemem gerekecek. Pardon pardon şöyle değil. Şöyleydi. Aa dört tane verdi. Okey. Aha süper süper süper. O zaman şunu direkt yapalım o zaman. Ama siyah odun o beyaz şey istiyor ya. Başka ne istiyordu? Bir şey daha istiyordu. Neydi? Tamam işte. Aa şey odun olmadığı için. Üf. Of ya uğraştıracaksın illa. Ya şuradan bir tane odun kır gitsin ya. Koyarım birazdan yerine.
O da bir siyah verdi. Sen ne renksin oğlum ya? Oho. Normal ağaç var mı etrafta? Ulan normal ağaç yok etrafta. Bence arkadaşlar e, aa şurada gördüm gördüm süper. Tam normal ağaç. Tam istediğim ağaç. üç tane pardon şeyle kırıyorum. üç tane kırayım ya da ağacı komple kır, yarım yarım bırakmanın bir anlamı yok. Bir de tohumu var, onu da koyayım. Maksat şey olmasın arkadaşlar. Etrafta olsun ya biraz. Bak bu sefer yap. Ee, bak şöyleydi. Evet. Sonra bir sandık. Sonra. Hadi bu sefer yap. Lan! Niye yapmıyor? Bu işte. Ama yani haksızlık ya. Bakayım. Sandık. Tamam. Meşe odunu. Taş. Meşe odunu taş. Tamam işte. Ya arkadaşlar bu moddaki şeyler yapılmıyor. Yapacak bir şey yok. Şöyle yapalım. Sen neredesin? Dur. Ha. Benim adam nerede? Şöyle yapalım. Envanter. Hadi al şunu. Aa birini aldı lan. Yok almadı pardon. Aa birini aldı. altı tane verdi vardı bende toplam. Az önce birini aldı ha arkadaşlar. altı tane vardı bende toplam. Neyse tam sıkıntı yok. Şöyle kapının önüne arkası dönük olmasa iyiydi. Kardeş. Bak yerinden ayrılmıyor arkadaşlar. Onu göstereyim. Oo bölüm çok uzadı lan. Neyse arkadaşlar bu bölümü burada bitiriyorum. Destek olmak için abone olmayı unutmayın. Kendinize iyi bakın. Güle güle.